Hepinize merhaba. Sarı giydim. Sarı challenge yapıyoruz.
Bugün arkadaşlar Elif'i sarı giydirdim.
Ne?
Sarı olan marketten
Şimdi
sarı ürünleri alacağız. Sarı challenge. Sizce nasıl olmuş? Dön bakayım Elif. Başka renkler de yapacağız arkadaşlar.
Evet.
Tek renk yapmayacağız. Sarı, kırmızı, yeşil, mavi, mor, pembe. Onlardan da yapacağız. Videoları seyretmek için arkadaşlar şimdiden söylüyoruz. Kanalımıza abone olmayı,
Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı
beğen tuşuna basmayı.
unutmayın.
Şimdi hadi evden çıkalım. Önce spora gidiyoruz. Spordan sonra market bir alışverişi. Hadi. Hadi kızım. Hadi sporda görüşürüz. Elif. Hava nasıl? Esiyor mu?
Siyah.
Gün boyunca ne yapıyoruz? Sarı giyinip sarı geziyoruz. Sarı şeyler yiyoruz. Sarı şeyler alıyoruz.
Sarı var, sarı var.
Şey olsa sarı balonlar da alırdık. Süslerdik.
İçinde
Spora geldik sarı.
Ha,
Spordan sonra marketten sarı şeyler alacağız.
içinde kadın var.
Hadi. Uhu, dön bakalım. Biz nereye geldik? Spora.
Spora.
Bugün ne yapıyoruz?
A101'e.
Sarı. Elif nereye geldik?
Anne A101'e geldim de A101 sarı değil mavi.
Olsun kızım, içindekiler sarı.
Tamam ben giderim.
Hadi gir bakalım.
İçinde kaldım, içinde kaldım, içinde kaldım.
Orada mı kalmak istiyorsun? Hadi çek bir araba.
Çektim. Tabii şarjım ben süreceğim.
Yıktık vallahi.
Ben
Sür bakalım sen de bugünlük. Gel bu tarafa Elif. Abur cuburlar bu tarafta.
Ha.
Gel.
Anne.
Aa sarı bak şey var burada.
Sarı çiçeği.
Sarı ne?
Ben
Meyve suyu mu limonatayı mı?
Limonata.
Hayır, ben limonata seviyorum.
Aa bak sarı ilk içeceğimizi aldık. Sevmiyor mu?
Hayır.
O limonlu, bu çilekli. Yeni geldi onlar.
Limonluymuş anneciğim. Ama sarı alacağız.
Ama çilekli çok güzel.
Bugün sarı günümüz.
Fanta istiyorum ben.
He?
Fanta.
Fanta mı? Tamam Fanta portakal rengi mi?
Ama soğuk değil.
Neyse o zaman. Tamam. Gel abur cuburlara bakalım o zaman. Yürü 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 yürü.
Elif bana bak. Ne alıyoruz? Sarı olan şeyler. Ama huzurlu bir şey alma. Yani güzel bir şey al.
Anne, şurası sarı.
Yiyebileceğin bir şey al. Sarı olsun. Böyle baya baya bir sarılar olsun.
Hayır.
Bak eticino bulduk. Sarı. İlk bunu alalım.
Onu istemiyorum.
Abin istiyor. Abin alıyor. Abi, burada da var eticino.
Abi.
Çikolata.
Onu istiyorum ben.
Bundan mı? Bir tane de abi alalım.
Aha. Ay ikisi de benim.
Koy sepete. Başka sarı. Sarı sarı sarı. Aa, sarı hiçbir şey bulamıyoruz. Elif şansa bak. Başka renkler giydiğinde başka renklere bakarız.
Sarı.
Sarı. Yani istersen al. Sarıya benziyor birazcık. Birazcık.
Ya, o zaman sen yap.
Aa buldum. Sarı kek. Evet o sarı. Aferin.
Birisi.
Bak sarı sarı sarı. Bak Halley var sarı.
Aa.
Pasta tadındaymış.
Bak.
Muzlu pasta tadında. Halley'imiz de sarı. Bunlar sonuçta evde yeni. Bak balık kraker var sarı.
Babası
Mısırlı değil. Ha mısırlıymış bu da. O mısırlıymış aynen. Sarı başka. Şey var. Taç kraker var sarı. Elif. Bak.
Hanımefendi bakar mısınız rica etsem?
Hı? Taç. Ne buldun?
Ben çikolatasından seviyorum da galiba arkada var kutu, size sormadan açmak istemedim.
Sarı. Gel bakalım sarı başka ne var?
Anne şunun şurası sarı.
Yok.
Ben burasını tutarım.
Oraya çıkmıyor ama bak mor bu sefer de. Gel bakalım. Yine bakarız. Yine bulacak bir şeyler var. Yine bayağı bir şey bulduk.
Noodle. Anne noodle, noodle, noodle.
Sarı. Evet sarı.
Noodle sarı.
Aynen. Nasıl buldum?
Bir sürü alacağım.
Bak bu şeyinkini alalım.
Hayır.
Bereno'ymuş. Bakalım. Ne yaptın Elif?
Tamam yeter. Ben çok seviyorum noodle.
O kadar noodle'ı ne yapacağım?
Çok seviyorum.
Gel bakalım. Baksana noodle'larla doldu. Sarıya ne kaldı?
Aa patates sarı.
<laughs> Sarı patates.
Patates sarı. Hep sarı alıyor zaten.
Mısır da sarı da mısırlık bir şey. Tamam patates aldık.
Anne mısır ben seviyorum.
Hayır.
Anne şimdi ben tane.
Mısır zaten marketten alabiliyoruz.
Anne tane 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 tane.
Marketten alabiliyoruz.
Tane tane ama. Gel.
Muzlu süt alalım mı? Bak sarı.
Sen muzlu süt al.
Sarı bir tane muzlu süt bulduk. Al şunu alalım bari. Al.
Dondurmalara geldi.
Sarı. Bu da sarı sonuçta. Sarı. Sarı sarı. Bak sarı şey var Elif.
Anne ne yaptın?
Burger var. Sarı burger var. Süt burger buldum.
Sarı.
Bak meyveli yoğurt var sarı.
Onları al. Anne onları al.
Bu var sarı.
Onu ver.
Hangisini? Tamam. O ne? Sarı değil o. O sarı değil.
Anne şurası sarı.
Patlayan şekerli sarı yok mu?
Şurası sarı.
Bak sarı. Aa bak bu sarı. Evet, gökkuşağı sarı. Tamam. Hadi gökkuşağı da sarı. Hadi.
Şunu şurada.
Şöyle bakalım, bu da sarı olsun. Patates sarı çünkü. Sarı patates. Sarı, sarı. Sarı başka ne var? Orada sarı bir şey yok Elif. Onlar pembe. Hadi.
Dur ya.
Hadi gel sarı, kurtardık kendimizi bugün.
Yavaş Yavaş.
Pembe giyince onlar. Pembelerle.
Dur yavaş.
Bir dahaki şeyimiz ne olsun?
Bir tane seri. Seri.
Sarı oyun hamuru bulduk.
Seri.
Tamam. Elif, bir dahaki sefere pembe yaparsam var ya her şey pembe. Sarı fanta. Gel.
Aa, anne anne burası sarı.
Hayır.
Sarı. Ama anne içi sarı.
Hayır değil.
Anne içi
Kırmızı giyindiğinde kırmızı giyinirsin. Bir dahaki challenge artık ne olsun?
Oluyor.
Hadi. Bir dahaki rengimiz ne olsun yorumlara. Mısır çerezi bak. Görmedi Allah'tan sarı. Aman aman görmesin.
Buldum.
Bak yine bir şeyler bulmuş.
Ya.
Yağ. Sarı yağ. Dur bakayım. 79 vefa, veda yok muymuş?
Ya.
Ya yağımız yok arkadaşlar. Ya çok pahalı.
Ben seni çivili sopayla döverim.
Sarı. Hep şey olmasın. Bak bebek şampuanları var sarı. Islak mendil var sarı.
Aa.
Dur bakayım. Bulaşık deterjanı var sarı.
Açayım mı sen beni sarı?
Sarı bak orada. Hep Elif hep Elif olmasın. Evin ihtiyacı olanları da alacağız.
Sevimlisin ana.
Sarı.
Bunu sev. Bunu sev.
Sarı alışverişimiz bitti. Bu kadar. Daha da var da yeter. Çok bile. Elif gel bakalım. Ne yaptık sarı alışverişimizi? Oo sarı şemsiye. En sonunda sarı bir tane de şemsiye bulduk. Elif ne kadar şanslısın var ya, sarı ile ilgili yine öyle böyle bayağı bir şey var.
Babam çakmak buldum. Sarı çakmak buldum.
<laughs> Boş ver. Hadi. Elif ne yaptık? Sarı alışverişimizi yaptık. Şimdi hadi eve gidelim. Yemeğe. Yiyecek misin hepsini? Dondurma sarı mı? Sarı. Evet.
Nasıl? Kırmızı mı? Bir dahaki videomuzda ne renk olsun? Arkadaşlar sor. Kırmızı mı?
Kırmızı.
Pembe mi?
Kırmızı.
Yeşil mi? Mavi mi?
Kırmızı.
Bu videoda en şanslı Elif. Neden? Çünkü istediklerini aldırıyor ve yiyor.
Hem şanslıyım.
Şanslı mısın? O zaman ne diyoruz? Hadi.
Para benim arkadaşlar bir de beni desteklediğin için arkadaşlar daha fazla seyredenler abone olmayı, like atmayı unutmayın. Siz de çok seviyorum. Hoşçakalın.
Daha fazla video için arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bildirimini açmayı unutmayın. Bye bye.